Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en yüksek 10 piramidi hakkında sıralamalarla görüşeceğiz. El Castillo piramidi 10. sırada, 9. sırada Zoser piramidi yer alıyor. 8'de Kalamukul piramidi, 7'de Tikal piramidi. Bu piramitlerin yüksekliklerini ve özelliklerini birazdan değineceğiz. 6. sırada Cholula piramidi, 5'te Meidum, 4'te Dahşur'daki Kırmızı Piramit, 3'te Bent Piramidi, 2'de Khafre, 1'de tabii ki de hepinizin bildiği Keops Piramidi. 10. sırada El Castillo Piramidi, 30 metre yüksekliğinde. El Castillo Kulkulkan Piramidi olarak da isimlendirilir. Meksika'da bulunan Antik Maya şehri Chichen Itza'da yer alan ünlü bir piramittir. Bu piramidin en dikkat çekici özelliği her yılın ilkbahar ve sonbahar dönencelerinde gerçekleşen göz kamaştırıcı bir fenomeni simgelemesidir. İlkbahar ve sonbahar ekinokslarında piramidin merdivenlerindeki yılan başlı figürlerin şekilleri güneş ışığı ile mükemmel bir şekil oynatır. Bu olay güneşin piramidin kenarlarına düşmesiyle piramidin merdivenlerinde bir yılanın inip çıkmasını gibi bir algı yansıtır. Bu gözlem Maya kültüründe önemli bir yer tutan Kulkulan adlı yılan tanrısını temsil eder ve karmaşık Maya astronomisine dayanır. 9. sırada Zoser Piramidi. 62 metre yüksekliğinde. Zoser Piramidi Mısır'daki antik Sakkara bölgesinde bulunan önemli bir yapıdır. Step Piramit olarak da bilinir ve Step Piramit olarak da bilinir. Bu piramit Mısır'ın 3. hanedanı Firavun Zoser için inşa edilmiştir ve piramitlerin evriminde önemli bir dönüm noktası temsil eder. Şaşırtıcı olan Zoser piramidinin Mısır'da inşa edilen ilk büyük taş piramit olduğu ve mimari açıdan önemli bir yenilik içerdiğidir. Daha önceki piramitlerin basamaklı yapılarına kıyasla Zoser piramidi düzgün bir taş piramit şeklinde inşa edilmiş ve bu sonraki Mısır piramitlerinin tasarımına ilham kaynağı olmuştur. Aynı zamanda bu piramit çeşitli geçitleri ve tünelleri içinde bulunmasıyla karmaşık bir yapıya sahiptir. 8. sırada 63 metre Calakmul Piramidi. Meksika'nın Yucatan Yarımadası'nda bulunan Antik Maya şehri Calakmul'da yer alır. Bu piramit Maya medeniyetinin en büyük ve güçlü krallarından biri olan Calakmul'un başkenti olarak hizmet verdiği döneme aittir.
Çift Kulkulkan olarak da adlandırılan eşsiz bir özelliğe sahip olması bu Kulkulkan adlı yılan tanrısının tasviridir ve sıra dışı bir şekilde bu piramidin dört yüzünde de görülmektedir. Bu diğer Maya piramitlerinden farklıdır. Çünkü genellikle bu tür tasvirler sadece bir yüzde bulunur. Çift Kulkulkan piramidin dört tarafındaki merdivenlerde yılan başlı figürler bu şekilleri oluşturur. Bu eşsiz özelliği ile Calakmul piramidi Maya dini ve astronomik inançlarına olan derin bağlılığını yansıtır. Ayrıca bu yapı Maya medeniyetinin zengin kültürel mirasının bir parçasıdır. Tarihçilere bu antik uygarlık hakkında daha fazla bilgi sunar. 7. sırada Tikal Piramidi. 64 metre yüksekliğindedir. Tikal Piramidi Maya medeniyetinin göz alıcı bir örneğidir. Sıra dışı bir özelliğe sahiptir. Tikal, diğer Maya şehirlerinden daha büyük ve karmaşık bir şehir olduğu için Maya dünyasının Manhattan olarak kabul edilir. Bu büyük Maya şehri büyük bir metropol ve birçok yapısı arasında Tikal Piramidi göz kamaştırıcı bir yüksekliğe sahip olan en dikkat çekici özelliğidir. Tikal Piramidi, Mesoamerika'nın en büyük ve en etkileyici antik yapılarından biridir. Günümüzde birçok turistin ziyaret ettiği önemli bir arkeolojik alan ve tarihi bir hazine olarak kabul edilir. 6. sırada Cholula Piramidi 66 metre yüksekliğine sahiptir. Cholula Piramidi, Meksika'da bulunan antik Cholula şehrinde yer alan büyük bir piramittir ve dünyanın hacimsel olarak en büyük piramidi olarak kabul edilir. Hacimsel olaraktaki kasıt taban alanının çok fazla yer kapsaması ve hacim olarak diğer piramitlere nazaran en büyüğü olması. Yükseklik bakımından ise 66 metre olup 6. sırada yer alır. Ancak ilginç olan şudur. Bu piramit büyük bir tepenin üzerine inşa edilmiştir ve bu nedenle dışarıdan bir tepe gibi görünmektedir. Cholula Piramidi, Maya ve Mısır piramitlerinden farklı bir yapıya sahip olmasıyla şaşırtıcıdır ve ziyaretçiler için büyüleyici bir deneyim sunar. 5. sırada Meidum Piramidi. 93,5 metre uzunluğunda Meidum Piramidi Mısır'ın antik Sakkara bölgesinde bulunan bir piramittir. Mısır piramitleri arasında önemli bir yere sahiptir. Meidum Piramidi'nin yapım sürecinde yaşanan bir olay şaşırtıcıdır. Bu inşaat sırasında çöken ve daha sonra yeniden inşa edilen nadir piramitlerden biridir. İnşaat sırasında çökmesinin ardından Meidum Piramidi daha küçük bir piramit haline gelmiş ve yeniden inşa edilmiştir. 4. sırada Dahşur'daki Kırmızı Piramit. Yüksekliği 104 metre. Kırmızı Piramit adını çevresindeki kırmızı kireç taşlarından alır. Şaşırtıcı olan bu piramidin Mısır'daki ilk düzgün geometrik piramit olduğu ve piramit inşaatının evriminde önemli bir dönüm noktayı temsil etmesidir.
Firavun Sneferu için inşa edilmiş, M.Ö. 26. yüzyılında yapılmıştır. Bu piramit yükseklik ve eğim açısının yanı sıra piramit şeklinin tam anlamıyla düzgün olduğu birçok açıdan önceki piramitlerden farklıdır. Aynı zamanda bu piramidin içinde karmaşık geçitler, odalar, tüneller bulunur. Üçüncü sırada Bent Piramidi. Yüksekliği 105 metre. Bent Piramidi Firavun Sneferu için inşa edilmiş ve bu piramidin yapımında özellikle ilk denemede yaşanan bir hata sonucu bükülmeler olmuş, eğilmiştir. Bu nedenle piramidin tamamlanmasından önce yapısı değiştirmek zorunda kalmıştır. Piramidin alt kısmındaki daha dik, üst kısmında ise daha düşük bir eğim var olarak inşa edilmiştir. Bu nedenle bent veya eğik piramit olarak adlandırılır. Bent piramit, Mısır'daki piramitlerin inşaatında karşılaşılan zorlukları ve deneyimleri anlamamıza yardımcı olmaktadır. İkinci sırada Khafre Piramidi. 136 metre yüksekliğine sahiptir. Bu piramit Mısır'ın Giza bölgesinde yer alan büyük bir piramittir ve Firavun Khafre için inşa edilmiştir. Şaşırtıcı olan bu piramidin üst kısmının çevresinden daha büyük gözükmesini sağlamak için inşaat sırasında özellikle tasarlandığıdır. Khafre piramidinin tepesi Firavun'un orijinal piramidi olan Keops piramidinden daha büyük bir taş tabakasıyla kaplıdır. Bu tasarım piramidin zirvesinin daha büyük görünmesini ve uzaktan bakıldığında daha görkemli görünmesini sağlar. Aynı zamanda piramidin inşaatında kullanılan bazalt taşları da dikkat çeker ve bu taşlar Mısır'ın diğer piramitlerinde görülmemektedir. Ve birinci sırada Keops piramidi. Yüksekliği tamı tamına 139 metredir. Dünyanın 7 harikasından biri olarak kabul edilen büyük bir piramittir. Bu piramidin yapımında mükemmel hassasiyet ve hassas hesaplamalar vardır. Keops piramidi M.Ö. 2580-2560 yıllar arasında Firavun Khufu, Keops olarak da ismi olan Khufu için inşa edilmiştir. Piramidin orijinal yüksekliği 146,5 metreyken zamanla üstündeki taşlar çalındığı için şu anki yüksekliği 139 metredir. Piramidin içinde birçok geçit, galeri ve odalar bulunur. En ünlü odası Kral Odası olarak bilinir ve Firavun'un mumyasının muhtemelen gömüldüğü yerdir. Hakkında birçok gizem hala saklıdır. Bu piramit antik dünyanın en büyük yapısı ve yüzyıllar boyunca Mısır'ın en yüksek yapısı olarak kalmıştır. Piramitler hakkında hala çözülememiş birçok gizem ve ilginç teori bulunmaktadır. Bu büyüleyici yapılar antik Mısır'ın büyük medeniyetinin mirasını ve bilim, mühendislik, tarih alanlarındaki keşifleri ilham verici bir şekilde yansıtmaktadır. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Daha fazlası için beğenip abone olmayı unutmayın.